Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese Yunanistan'ın Kavala kentinden sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Almanya başta olmak üzere Profesör Doktor Uğur Şahin'in bulmuş olduğu sıvıları, parantez içerisinde aşıları yaptıran tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Almanya'da ve diğer ülkelerde eğer siz de BioNTech adlı firmanın aşılarını yaptırdıysanız anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Ben bu ekrandan geçtiğimiz günlerde Almanya'da 400 bin kişinin Profesör Doktor Uğur Şahin'in sıvılarıyla ilgili olarak sorunlar yaşadığını, şikayetleri olduğunu ifade etmiştim. Ancak bu rakam daha bir hafta geçmeden yaklaşık 450 bine çıkmış vaziyette. Bu sıvıları olduktan sonra pek çok kişi maalesef pek çok sağlık sorunu yaşamaya başladı. En çok görünen sağlık sorunları şunlar: yüz felci, kan pıhtılaşması, kalp hastalıkları, unutkanlık, bunun yanı sıra kas ağrıları, mide ve bağırsak rahatsızlıkları, aşırı yorgunluk bu sıvılar sonrası en çok görünen hastalıklar. Bakın kıymetli izleyicilerimiz, biz bunu gündeme getirince dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen milyonlarca kişi videolarımızın altına binlerce yorum yaptı. Bu ve benzeri rahatsızlıklarını yaşadıklarını ifade ettiler. Şimdi biz bunu ekrana getireli yaklaşık 10 gün oldu. 10 gün sonra 400 bin olan şikayet 450 bine sadece Almanya'da çıkmış vaziyette. Diğer ülkelerin halini siz düşünün. Dünyada en çok kullanılan sıvı bildiğiniz üzere Profesör Doktor Uğur Şahin'in sahibi olduğu BioNTech ve Pfizer ortaklığıyla üretilen sıvılar. Şimdi vatandaş Almanya'da bununla ilgili olarak ne yapıyor ve vatandaşlara bununla ilgili olarak tazminat ödeniyor mu? Evet arkadaşlar, sıvılara bağlı olarak eğer siz de sağlık sorunu yaşıyorsanız ve siz de Almanya'da sıvıları vurdurduysanız sizin de hukuki olarak haklarınız var. Şimdi düşünün, bir sıvı üretiyorsunuz, milyarlarca doz, sadece Almanya'da 193 milyon doz aşı yapıldı. Ne demek? 63 milyon kişi yaklaşık üçer doz aşı yaptı demek. Şimdi böylesine bir şey üretiyorsun ama bununla ilgili bir test yok. Ürettin ve daha sonra da kenara çekildin. Biz bunu gündeme getirdik. Alman basınında da yer aldı. Peki Profesör Doktor Uğur Şahin'in şirketinden bununla ilgili olarak bir açıklama var mı?
Yok. Peki Profesör Doktor Uğur Şahin nerede? Hemen söyleyeyim. Şu an İngiltere'de. İngiltere Sağlık Bakanlığı ile bir anlaşma imzaladı. 2024 yılında bir kanser aşısını piyasaya sürecekler. Bunun bir diğer ifadeyle anlamı şu arkadaşlar. Profesör Doktor Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin sahibi olduğu BioNTech firması aşılarla ilgili olarak defteri kapattı. Hal böyle olunca da maalesef bugüne kadar bu rahatsızlıkları yaşayan insanlar da kaderine terk edildi. Almanya Sağlık Bakanı'ndan bir son dakika açıklaması var. Almanya Sağlık Bakanı şunu söylüyor. Diyor ki biz bu aşılarla ilgili sorunlar yaşayanlar olduğunu biliyoruz. Tazminatlar ödemeye başladık ancak aşı firmaları milyarlarca euro kazanmasına rağmen bir tek kuruş dahi vermemek için direniyor. Taşın altına elini sokmuyor diyorlar. Bu da aslında bize şunu gösteriyor. Bu sıvılarla ilgili sorunlar yaşayanlar kaderine terk edilmiş vaziyette. Bununla ilgili olarak peki siz ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen videonun altına yazın. Şimdi çok çok önemli bir konuyu ele alacağız. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve benim de Türkiye'de bir garantim olsun, benim de Türkiye'de bir emekli maaşım olsun diyorsanız şimdi anlatacaklarımı özellikle hanımlara sesleniyorum. Sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bakın kıymetli izleyicilerimiz, emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey. İkincisi yok. Böyle bir durum var ve ömrümüzün sonuna kadar bu emekli maaşını alıyoruz. Peki siz yurt dışında yaşıyorsunuz. Örneğin Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da ya da başka bir ülkede, Avustralya'da, Kanada'da, Amerika'da. Türkiye'ye gitmeden nasıl emeklilik haklarınızı öğreneceksiniz ve nasıl emekli olacaksınız? Müracaatlarınızı da yine Türkiye'ye gitmeden nasıl yapacaksınız? Şimdi biz Emekli TV ailesi ve Türkçe Haber ailesi olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bize iletmiş olduğu bu sorunu çözmek için çok çok önemli bir adım attık. Artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok emekli maaşı almanız için. Bugün Türkiye'ye gidiyorum deseniz en az 2-3 bin euro para harcarsınız ve bununla ilgili de yol yöntem bilmiyorsanız yanlış bir emeklilik müracaatı yaparsınız. Örneğin Türkiye'de emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir form doldurursanız, yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 505 945 54 54. Bu bir WhatsApp hattıdır. Emekli TV'nin Sosyal Güvenlik Danışma Merkezi'nin telefon numarasıdır. Hemen bu numarayı telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan şu mesajı atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar ve siz geleceğinize dair büyük bir adım atmış oluyorsunuz. Geleceğinizi Türkiye'de garanti altına alıyorsunuz. Emeklilik o kadar önemli bir şey ki bakın.
Ömrümüzün sonuna kadar garanti bir para. Vefat ediyoruz. Vefat ettikten sonra da eşimize ya da çocuklarımıza kalan bir para. Onun için çok çok önemli. Şu anda Türkiye'de bir kişi yılda en düşük bayram ikramiyeleri ile beraber 5000 euro emeklilik geliri elde ediyor. En düşüğü 5000 euro. İzine gittiğiniz zaman bankada paranız hazır. İster harcayın, ister biriktirin, isterseniz de sevdiklerinizle bu parayla güzel günler geçirin. Şimdi mesajı attıktan sonra görevli arkadaşlarımız hemen sizinle irtibata geçiyor ve size bir hesap numarası veriyor. Tüm emeklilik danışmanlığı, tüm müracaatlar, SGK'ya olan tüm başvurular için başka hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Sadece 150 euro. Ödemenizi yaptıktan sonra Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanlarıyla bir randevu veriliyor. Bu randevu günü ve tarihinde, saatinde Türkiye'ye gitmenize hiç gerek kalmadan WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde kıymetli izleyicilerimiz Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanlarıyla görüşüyorsunuz. Onlar sizin durumunuzu inceliyor, varsa sorularını soruyorsunuz ve ardından sizinle ilgili çok özel bir çalışma yapıyorlar. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşınızı alacağınızı çıkartıyorlar. Tüm haklarınızın çalışması yapılıyor. Daha sonra size ikinci bir randevu veriliyor. İkinci randevu yine WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde gerçekleşiyor. Uzmanlarımız size Türkiye'de çok kolay bir şekilde emekli olabilmeniz için tüm detayları ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Anlattıktan sonra eğer siz emekli olmayı kabul ederseniz sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na yani devlete olan tüm müracaatlarınız yapılıyor, başvurularınız yapılıyor, tüm formlarınız dolduruluyor ve siz geleceğe dair çok çok önemli adımı atmış oluyorsunuz. Geleceğinizi garanti altına alıyorsunuz. Sadece 150 euro. Bakın anlattığım bütün işlemler ek, hiçbir ücret yok. Emekli olduktan sonra da hiçbir para ödemiyorsunuz. Sadece 150 euro. Ve ardından değerli izleyicilerimiz emekli maaşınız bağlanıyor. Bu kadar basit. Bunun için Türkiye'ye gidiyorum deseniz bugün en az 2-3 bin euro para harcarsınız. Zaman, vakit ve biraz da işi bilmek lazım. Bu işi hayatta bir sefer olan emeklilik gibi bir konuda uzmanından destek alarak yapmak zorundasınız. Evet arkadaşlar, o nedenle şu ana kadar bize güvenerek müracaatlarını yapan emekli olan vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız yine başvurdu, müracaatlarını yaptılar ve bunların da görüşmeleri devam ediyor, çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki günlerde onların da müracaatları yapılacak, emekli maaşına kavuşacaklar. Onlara da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, dünyanın neresinde olursanız olun, beni izleyen herkesin, gençlere de sesleniyorum, hem annenize hem babanız için hem de kendiniz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Beni gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese güzel bir gelecek, sevdiklerinizle sağlıklı günleriniz olsun diliyorum. Hoşça kalın.